Türkiye enflasyon konusunda A B D ve Avrupa'dan daha mı iyi? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Aydın'da vatandaşlara seslendi. Amerika ve Avrupa'daki artan enflasyona dikkat çeken Erdoğan, insanların aradığı gıda ürünlerini bile bulamadıklarını ifade ederek hamdolsun Türkiye'nin böyle bir sorunu yok dedi.
Gelişmiş ülkelerin altı yedi katına çıkan enflasyon ve artık ipin ucunu kaçırdıkları para genişlemeleriyle şaşkın şekilde sağa sola yalpaladığı bir dönemde Türkiye kendi rayında güvenle yoluna devam ediyor. Amerika'ya bak, enflasyon felaket. Avrupa'ya gelin, aynı. Aradığınız gıda ürünlerini bile bulamıyorsunuz oralarda. Hamdolsun Türkiye'nin böyle bir sorunu yok.
Erdoğan sözleriyle Türkiye'nin enflasyon olarak Amerika ve Avrupa'dan daha iyi durumda olduğunu belirtti. Ancak rakamlar Erdoğan'ı yanılttı. Ülkeler bazında açıklanan enflasyon rakamlarına bakıldığında hiç de Erdoğan'ın söylediği gibi çıkmadı. Amerika'da otuz dokuz yılın rekorunu kıran enflasyon yüzde altı nokta sekiz. Avrupa'da en düşük enflasyon yüzde bir buçukla İsviçre'de. Avrupa'daki en yüksek enflasyon oranı ise yüzde beş nokta yedi ile Hollanda'da. Avrupa'daki dokuz ülkenin enflasyon rakamları toplamı bile enflasyonun yüzde otuz altı nokta sıfır sekiz olduğu Türkiye'den daha düşük. Dünya geneline bakıldığında ise Türkiye enflasyon sıralamasında sondan sekizinci sırada yer alıyor.